Aa, atmaca. Geldi yine, geldi. Hadi kızım be. Hadi kızım. Allahu Ekber. Yok. İnmedi, gidiyor. Martılara yem olacak dostlar. Bakın martılar aç aç. Bağıra bağıra geziyor. Kuşun canını kurtaralım da dostlar. Oraya inmiş, buraya inmiş. Şu an çok da önemi yok. Çünkü gerçekten martılara yem olur yani. Heh. Geldi, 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 geldi. Ah be. Ah be kızım be. Evet sevgili dostlar. Selamun aleyküm. Herkese merhabalar. Oyunkuşu Önder kanalına hoş geldiniz. Dostlarım şöyle beş tane kuşum, kuşumuz havada. Bu mavi yavru, ufak yavru dostlar. Yeni yeni böyle oyuna başlayan mavi yavrumuz. üç tane bozumuz havada. Bir ablaları, iki tane de bakın şu ablaları gitti. İki tane onun alt yuva kardeşi, böyle onların kuyruklarını aldım dostlarım. Evet, bir tanesi iniyor şimdi. İndi. Çok yoğun takladalar diye o iki tanenin kuyruğunu aldım dostlar. Biraz böyle zorluk yaşadım onlarda. Ağır taklaya girdiler. Serseme. Bakın şimdi havada dört tane. Biri indi. Bir tane de şöyle ağaçta kuşumuz var. Bu kuşumuz hangisi? Ee, barut dostlar. Teke aldığımız erkek Arap yavrumuz var biliyorsunuz. Onu da uçurdum. Ee, onu on gündür dinlendiriyordum. Bunun sebebi ise e, kırıldı kuşumuz dostlar. Ateş yaptı. Biraz tüy problemi yaşadı. E, ateş düşürücü ilaçlar vererek onu bir on gün, mavi yavrumuz da bir buçuk saattir havada dostlar şimdi oynayan. Onu bir on gün dinlendirdim. Şimdi ilk defa böyle bir idman amaçlı attım onu dostlar. Ee, bir kırk dakika falan uçtu. En son yerine inmeye çalışırken kendini artık dermanı kalmadı dostlar. Ağaca bıraktı. Gerçekten müthiş seferler çıkarıyor barutumuz. Ben ona barut diyorum. Arap erkek yavrumuz dostlar. Adı Barut. Yani inşallah böyle gücünü kendini iyice toparladığı zaman çok güzel videolar, çok güzel uçumlar yapacağım ona da. Şu an saat sekize geliyor dostlar. sekize on var akşam. Havada bir kırk dakikaya kadar falan kararacak. Yani havada bir de dumanlı takkalı var dostlar. Onu söylemeyi unuttum sanırım. Şu an mavi yavru, abla boz. E, yumurta ikizi bozlardan bir tane var kuyruksuz. Bir de takkalı dumanlı var. Bakın bu mavi. Arkasında bakın kuyruksuz boz var. Onlar da böyle çok çılgın olacaklar dostlar. Bozlarımız da çok güzel. O kuyruksuz bozların birine ma şey kırmızı boncuk. Bakın bu abla boz. Birine kırmızı boncuk taktım. Birine yeşil boncuk taktım. Çünkü ikisi birbirine çok benziyor. Bakın bu kırmızı boncuklu bozumuz.
Böyle çok güzel bir şekilde kuyruklarını aldım bunların, ağır taklada olduğu için dediğim gibi. Böyle yerlerine adapte etmeye çalışıyorum. Bakın bu mavi yavru. Aferin sana. Dumanlı takkalı da çok güzel olacak dostlar. Bakın barutumuz da şuraya düştü. Kaldırmaya çalıştım, <laughs> kaldıramadım. Kalkmadı dostlar. O kendi inecek birazdan. Bakın bu yeşil boncuklu olan kuyruksuz boz. Böyle sıkıladı kendini iyice. Dostlarım bir sıkıntı oldu. Çakmaklıyı çıkarmıştım dışarı yayılsın diye. Şimdi saat sekiz. O da kalktı. Yani bir şey de yapmadım. Kendi kendine yerden kalktı. Kaç gündür yayılmıyordu. Hani dedim hayvan bir yayılsın, taş toprak yesin. Elimle bıraktım yere sakince. Dedim kalkmaz hani kolay kolay. Kalktı dostlar. Kesin geceye kalacak. Evet, şu çakmaklı. Yani oğlum niye kalktın sen ya? Mavi senin. Sen çok uçtun zaten. Geceye bırakmayın bizi. Vallahi hangisi inse sevineceğim şu an dostlar. Çünkü hepsi birbirini uçuma verecek. Bir kırk dakikaya kadar falan da hava kararır. Yarım saat kırk dakikaya kadar. Vallahi hangisi inerse bizim için iyi. Bakalım neler yaşayacağız. Neler göreceğiz. Çakmaklı kesin geceye kalacak ama. Ondan eminim. Bakın bu mavi yavru. O inecek. O büyük ihtimalle inecek. İneni de hemen içeri alacağım. Bir daha bir aksilik olmasın diye bakın. Evet. Aferin sana. İn oğlum, in oğlum, in kızım, in kızım. Aferin. Heh. Maşallah. Tamam. Bakın çakmaklı geldi. Bu çakmaklımız dostlar. Çakmaklı dişi yavrumuz. Şimdi mavi yavru indi. Onu biraz az nefeslensin, soluklansın, içeri alacağım. Hangisini kurtarırsak kârdır gözüyle bakıyorum şu an dostlarım. Kuyruksuz sen de in. Kuyruksuz bozu in oğlum sen de. İn kızım. Bu dişi büyük ihtimalle. Bu yeşil boncuklu bu. Kırmızı boncuklu erkek, o dişi yüzde doksan. Daha kızmadılar ama Arap da oradan inmiyor. O da ağacı ağacı salladım. Yine kaldıramadım dostlar. Vallahi bunlar bayağı uçuma verdi dostlarım. Çakmaklı'nın kalkması çok kötü oldu. Diğerleri her türlü inerdi de. Çakmaklı'nın kalkması hiç iyi olmadı. Yani saat olarak iyi olmadı dostlarım. Geceye kalacaklar. Gel. Şu Arap yemi görürse belki kendini atabilir. Gel gel. Bakın mavi yavrumuz şu. Onu yakından göstereyim size. Gel. Gel lan yeme. Gel. Gel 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 gel. Çok güzel. Fiziği miziği çok güzel dostlar. Oyunu da güzel. Abisinden daha güzel. Bakın abisi de burada. Abisini kestim, ekeliğe bıraktım.
Bakın uçan oynayan mavi yavrumuz şu. Bu da onun abisi. Arap at kendini oğlum. Hadi. Vallahi hangi birini nasıl indireceğim ben de bilmiyorum. Hepsi yükseldi dostlar. Vallahi yükseldiler. Aa, atmaca. Atmaca geldi dostlar. Vallahi atmaca geldi. Kuşun birine de hamle yaptı ama alamadı. Ulan oğlum ya, başıma iş atacaksınız. Bakın kuyruksuz boz nasıl attı kendine, hemen bakın. Gel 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 gel. Gel. Arkaya düştü. Vallahi can havliyle attı kendini dostlar. Atmaca hala saldırıyor galiba, bir saniye. Evet vallahi saldırıyor. Bakın dostlar, bu atmaca. Evet şu an çıkıyor. Vallahi geldi. Atmaca geldi. Kuşları darmadağın etti dostlar. Saldırdı, birini alıyordu az daha. Bak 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 bak. Takıldı kuşların peşine vallahi. Vallahi takıldı. Ama kuşlar onu fark etti Allah'tan. Hepsi bir yana dağıldı dostlarım. Bakın bu atmaca. Arkadaş gece gece bize ne yaşatıyorsun ya? Gece gece bize ne yaşatıyorsun? Evet atmaca gidiyor dostlar. Hava da kararacak gibi. Evet atmaca gitti. Tamam. Şu anda gitti. Kuşlar da ben ne diyorum Allah Allah böyle bir anormal anormal hareketler yapıyorlar. Yani burada atmaca çok ama saldırıya çok fazla uğramadım dostlar bugüne kadar. Bakın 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 boz da can havliyle attı kendini bakın. Vallahi kuşlar kendini can havliyle bıraktı. Dumanlı uçuyor. Tamam. Hepsi uçuyor. Şu mavi yavruyu içeri alayım dostlar. O şimdi bir daha ayağını kesmesin. Videomu tekrar açacağım. Gel bakalım. Şunu küçük kümese alalım dostlar. Bunu kurtardık. Geç bakalım sen. Şimdi o kuyruksuz bozu da alacağım. Gel bakalım sen de. Gel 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 gel. Tamam, bunlar şimdi tekrar uçuma vermesin diye bunları buraya alıyorum dostlar. Şimdi geri kalan kuşlarımızı çıkaralım yine. Pişt, pişt. Haydi çık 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 çık. Hatta erkekleri kapatayım. Dişilerim aman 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 aman. Evet yeşil boncuklu boz geldi, vurdu kendini dostlar. Sesini duymuş olabilirsiniz. Atmacanın korkusuyla arkaya atmıştı ya kendini. Şimdi geldi kümese vurdu kendini. Lan oğlum ya, var mı bir şeyin? Bu da yeşil boncuklu boz dostlar. Şimdi ben, evet ablası da geliyor. Hedefe takıldı ayağım. Evet bu da ablaları.
İn evlat in. İn sen de hadi. Geceye kalacaksınız bak. Çakmaklı, dumanlı. Bir de abla boz havada şimdi. Bunları kapatıp dişilerimi açayım diye düşündüm az önce. Evet, öyle yaparsak bizim için daha iyi olabilir. Kış, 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 kış. Hadi siz içeri bakayım. Hadi kış, kış, kış. Evet, abla boz. Abla boz da geldi. Gel buraya. Gel buraya. Heh. Gel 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 gel. Aferin sana. Tamam, o da indi dostlarım. Aferin sana. Bu da bozların ablası. Bozlardan ilk yavrum dostlar. Bakın çakmaklı geldi. Bu çakmaklı kesin geceye kalacak. Kesin. Dumanlı da iner ama çakmaklı geceye kalır. Hadi geç. Geçin içeri. Kış, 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 kış. Hadi geç. Geç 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 geç. Geç içeri, geç içeri, geç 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 geç. Kış, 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 kış. Aferin. Dur. Kış. Hayır hayır hayır. Heh. Şimdi şu kümesi açacağım dostlar. Hem bunlar da yayılsın. Gel. Bunlar da dişilerin olduğu kümes. Çakmaklı kesin geceye kalacak. Kesin gel. Hadi gel. Dostlarım çakmaklıyla dumanlı hala havada. Hava iyice loşlaştı. Bu çakmaklı iki saatten aşağı uçmuyor. Bakalım ne yapacağız, ne edeceğiz. Bakın dumanlı şurada. Ya dumanlı inecektir. Dumanlı şimdi kendini alçaltır iner. Ama çakmaklı büyük ihtimalle geceye kalacak. Ben uçurmadım. Kendi kalktı işte. Gel lan. Bakın bu dumanlımız. Çakmaklı'nın abisi şu an uçan. Bunlar da dişilerle. Bunlar dostlarım dişiler. Bir de bazı uçurduğum yavrular var burada. Bakın şu ayna kuyruk yavru. Hemen yanındaki Arap yavru. Bunlar yumurta ikizi bakın. Remzi abiden gelen dişimiz de şunla. Arap babanın yavruları bunlar. Çok güzel oldular. Onları da uçuruyorum dostlar. Ayna kuyruk mavi yavru. Hatta böyle bayağı bir kendini sıklaştırdı. Taklayı çevirdi dostlar. Yakında oyuna girecek. Bakın dumanlı yine kapattı geliyor. Bakın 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 bakın. Aferin sana be. Bakın dumanlımız bu dostlar. Arap oğlum in daha in in. İn oğlum in. Ne yapıyorsun orada? Hadi in. Bunu kaldıramadım dostlar oradan. <laughs> Ağacı falan salladım, ürkütmeye çalıştım. Bir şeyler yaptım da kaldıramadım. Bakın dumanlı geldi yine, geldi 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 geldi. Aferin sana. Dostlarım şarjım da az. İnşallah telefon kapanmaz. Hadi çakmaklı hadi. Bir on beş dakikaya falan hava kararır artık. Çakmaklı insin diye şey yapıyorum. Dumanlı geliyor.
Çakmaklı'nın hiç ineceğini sanmıyorum dostlar. Hiç sanmıyorum. Çünkü çok vakitsiz kalktı. Durdurayım dostlar. Video çok uzayacak. Tekrar açacağım videomu. Bakın çakmaklı bu. Bu da dumanlı erkek abisi. İkisi de arda arda oyuna geldi. Aferin. Gel. Bunları indirmem gerekiyor dostlar. Bir yandan da Arap'a bakıyorum. Arap da şimdi belki yeme dayanamaz. İnebilir. Gel bakalım. Gelin sizi bir yemleyelim. Gel. Haydi gel. Bu yavruları bir tur daha uçurmak istiyordum ama böyle tam hava kararmadan çakmaklı şu an işimizi bozdu. Gel. Hadi Arap atla. Hadi oğlum. Evet, dumanlımız arkadan sıktı geldi dostlar. Dumanlı indi. Gel oğlum. Bu şimdi kendine gelmeye çalışacak. Bakın ağzı açık. Orada. Arkamdan doğru başladı dostlar. Burada bitirdi ve indi. Evet, çakmaklı geliyor. Geliyor geliyor da. O inmez dostlar. Ben kuşu tanıyorum. İşimiz zor. Bakalım ne olacak. Kuşçuluk böyle dostlar. Böyle uğraşmaları şeyleri var. Bakın çakmaklı geldi mi? Yok. Arap orada. Arap inse bari. Arap'ta bir halsizlik var dostlar. Haydi gel. Arap kendini atacak gibi şu anda. Haydi oğlum at kendini gel haydi. Haydi. Geldi yine, geldi geldi geldi. Biraz yorulması lazım İnebilmesi için. Bakalım inşallah geceye kalmaz. Çakmaklı geldi yine. Yorul yorul, iyice yorul da in. Hava bayağı loşlaştı dostlar. Ee, birazdan hava kararacak. Çakmaklı yine geldi. Dostlarım ben de arabayı getirdim. Ee, ne olur ne olmaz diye. Ee, birazdan iyice hava kararacak. Farlarını açacağım arabanın. Çakmaklı dediğim gibi kesin geceye kalacak. Çakmaklı tekrar bir oyun yaptı dostlar. Şöyle arabanın farlarını açtım. Hava iyice loşlaştı çünkü. Kararıyor artık. Arap da orada kaldı. Kaldıramadım onu. Kalkamıyor, inemiyor. Öyle kaldı. Çakmaklı yine geldi. Başını yakalayamadım dostlar. Bakalım arabanın farlarını da açtık.
Neler yaşayacağız, neler göreceğiz. Çakmaklı da arka taraflarda uçuyor. Bakalım hava kararınca ne yapacaksın Çakmaklı? Sen böyle kendi kendine kalk uç. Geceye kalınca ne yapacaksın bakalım. Devam edeceğiz dostlarım. Dostlarım Arap'ı kaldırdım. Kümesin üstüne çıktım. Dalı sallaya sallaya sallaya. Arap'ı kaldırdım ama yerine inebilecek mi bilmiyorum. Bakalım şimdi neler olacak. Orada yatmasını istemedim. Bakın geldi. İn oğlum hadi. İn benim barutum. Çok zor. Çünkü dinlendi orada. Yani işte böyle zorlukları var bu kuş için. Haydi oğlum gel. Gel oğlum, aferin sana gel. Gel, sakın bir daha ağaca değil. Gel oğlum gel. Aferin sana. Aman tam o anda çakmaklı geliyor, uçuma verdirtiyor kuşu. Allah'ım ya Rabbim ya. Hemen bir pırıltı daha. Arap bırak şimdi gezmeyi oğlum. Şimdi gezme zamanı değil, gel. Gel yerine in hadi. Haydi bakalım bir daha geliyor. Haydi oğlum. Aferin sana hadi. Bak yine çakmaklı uçuma verdirtti onu. Allah'ım ya Rabbim ya. Çakmaklı sen beni bugün sinirlendirdin kızım. Ben seni uçurmadım. Şimdi Arap inecek, ona da müsaade etmiyorsun. Evet Arap yine geliyor oradan. Bakın şu sacın yanından geliyor. Geldi. Haydi oğlum. Aferin sana be. Aferin sana. Evet kuşumuzu dışarıda kalmaktan kurtardık dostlar. Arap indi. Hava karardı. Hava baya baya karardı. Böyle araba farıyla buraya şey yapıyorum dostlar. Arap'ı şimdi içeri alacağım. Bakın halsizliği var kuşumuzun. Her halinden belli. Biraz yem vereyim ona. Onu yemlemedik çünkü. Heh, yem tasım şurada. Kuşları yemledim, onu yemlemedim. Çakmaklıyla o. Bakın çakmaklı da burada. Ha, oyna sen oyna. Oyna. Sen oyna. Geceye kal iyice de ben o zaman göreceğim seni. Şu Arap'ı biraz doyurayım dostlar. Gel. Gel oğlum gel. Gel. O biraz yesin. Gel. Gel oğlum gel. Lan gelsene. Suya gidiyor herhalde dostlar. Evet suya gidiyor. Suyunu içsin. Heh. İç suyunu. Tamam şimdi geç o yemeğe bakayım. Geç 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 geç. Geç o yemeğe. Heh. Tamam orada işte. Gel heh. Ye o yemeği. Tamam. Ben sizi doyurdum ya, bırakın o yiyecek onu. Bırak. Pişt, pişt. Heh, sen ye. Aferin oğlum. Çakmaklı da şuradan geliyor. Bakın geliyor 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 geliyor.
Hava iyice karardı dostlar. Bakalım alabilecek miyiz yerine. Ye oğlum sen. Ye doyur karnını. Arap'ımız bu. Bu da çok güzel olacak dostlar. Bir kırgınlığı, halsizliği var. Onu bakıma aldım dediğim gibi. Oh, çakmaklı yükseltti kendini. Yedin mi oğlum? Tamam. Sen gel şimdi. Çakmaklı yine geldi. Alçaltmış kendini. Gel. Sen gel şimdi. Gel. Onu erkekler kümesine alacağım dostlar. Şu an dişiler açık. Geç. Geç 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 geç. Geç oğlum. Oğlum geç bu tarafa. Bu tarafa geç. Ha. Geç geç geç. Tamam. Geç sen yerine. Geç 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 geç. Heh, burada erkekler var dostlar böyle. Hepsi yatış moduna geçti. Çakmaklı dişi sayesinde dişiler dışarıda. Neredesin kızım? Evet. Burada dostlar. Bakın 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 bakın. Attı geldi, attı geldi, attı geldi. İn oğlum, in oğlum, in kızım. Oo. Dostlarım artık hava çok karardı. Kuş da bakın şöyle. Manyak manyak yüksekte uçuyor. Böyle bu şekilde. Şu an kamerada böyle aydınlık gibi gözüküyor ama dostlar hava karardı. Oğlum, hadi kızım gel. Hadi kızım. Pırıltı vermeye de korkuyorum artık. Hava karardı dostlar. Kuşlar sağa sola dağılırsa onları da kaybedebiliriz. Haydi kızım. İn bakalım. Yok. Bu yorulmamış dostlar. Yorulsa her türlü inecek de. Biliyordum ben bunun geceye kalacağını. Evet şuradan geliyor. Hadi kızım. Hadi kızım. Aman Allah. Yok. Yok dostlar, kuşu sanırım indiremeyeceğiz. Alçalttı yine. Hava iyice karardı dostlar. Haydi. Haydi bakalım. Haydi. Geldi geldi geldi. Haydi. Oğlum ya. Ya oğlum bırak, oyun beklemiyor senden. Yerine in ya. Yok. Daha yorulmadı dostlar, yorulmadı. İşte anlasa ki hava karardı. Yerime inmem lazım. Onu da anlamıyor. Yoruldum vallahi yoruldum dostlar. Gerçekten yorucu. Hava iyice karardı. Bakın böyle anlaşılıyor. Haydi kızım. Haydi kızım. Haydi. Haydi gel. Haydi gel. Yok. Yine geldi geldi geldi. Haydi kızım be. Yok. Kızım böyle devam edersen martılara, kedilere yem olursun bak.
Gel buraya. Heh. Gel buraya. Aferin. Heh. Yok. Devam edeceğim dostlar. Haydi kızım. Haydi dön. Gel oradan işte. Alçalt kendini. Haydi. Oğlum bu karanlıkta nasıl uçuyorsun sen ya? Açacağım tekrar dostlar. Dostlarım. Yani bu kesinlikle kaybolacak. Buraya inemeyecek, bu kesin. Tabii ki bekleyeceğim sonuna kadar. Ama ben bunu gözlemliyorum. Bu buraya inemeyecek. Bu gece inemeyecek. Bir yere düşecek. Şişt. Hadi lan. Martılara, kedilere yem olmazsa iyidir. Gel, gel, gel. Aferin sana, gel. Gel. Aman, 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 aman. Aman. Hem rüzgar aldı götürdü. Vallahi. Aha. Yok, düş-, düşecek sandım, düşmedi. Rüzgar da iyice çıktı dostlar. Hava zaten karardı. Allah'ım ya Rabbim ya. Bakın şuradan. Gel lan, hadi gel. Pişt. Yok. Yine ağaçların oraya doğru gitti. Bir daha gel. Dön bir daha gel. Haydi kızım. Yok. Ya alçaktan gösterdi kendini. Şunları iyice ışığa doğru çekeyim. Geç, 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 geç. Pişt. Geçin, geçin bu tarafa. Geçin bu tarafa. Bunları da kaybedeceğim şimdi akşam akşam. Ondan korkuyorum. Evet, tepemden geçti dostlar. Haydi kızım be. Dostlarım vallahi sıkıntı. İnsanı sıkıntıya da sokuyor, yoruyor da. Bakın şurada. Şurada. Geldi, geldi, geldi. Haydi kızım be. Ulan arkadaş bırak şu oyunu ya. Düş bari oraya bir yere düş. Oraya düş. O da olur. Düş, oradan alırım seni. Yok. Yok, yine uçuma verdi. <coughs> Martılara yem olacak dostlar. Bakın martılar aç aç. Bağıra bağıra geziyor. Bunlar gece gündüzü yok bu martıların. Gece de aktifler, gündüz de aktifler. Öyle bir hayvanlar işte. Çakmaklı şurada. Bak. Orada uçumuna devam ediyor. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Açacağım tekrar dostlar. Yine geldi. Vallahi kapkaranlık dostlar şu an. Araba farından dolayı öyle, bir de kamera aydınlık gösteriyor. Düş oraya, düş. Tamam, düş oraya. Düş oraya, oradan alırım seni. Yok. Düşmedi, hala uçuyor. Bakın şöyle. Hala uçuyor. Bakalım ne olacak.
Sıkıntı yani. Şurada uçuyor. Ben görüyorum onu da. Kameraya çıkmayabilir. Bakın ha, şimdi kameraya az bir şey çıktı. Geldi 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 geldi. Yok. Oy çakmaklı oy. Pırıltı veriyorum. Verirken korkuyorum. Onları da kaybederim diye. Aa, şuradan geliyor. Gel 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 haydi. Of of. Sıkıntı büyük dostlar. Hava bayağı karardı. Nasıl uçuyorsun kızım sen bu halde ya? Gel in oralara bir yere deyim, fark etmez. İn. Kuşun canını kurtaralım da dostlar. Oraya inmiş buraya inmiş, şu an çok da önemi yok. Çünkü gerçekten martılara yem olur yani. Heh. Geldi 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 geldi. Ah be. Ah be kızım be. Bakın dostlar ne kadar karardığı şimdi belli oluyor. Gökyüzüne tutunca kamerayı, kamera kendini otomatik aydınlatıyor. Aslında gökyüzü de karanlık şu an. Şöyle aydınlatıyor. Bakın böyleyken belli oluyor. Gel kızım be. Bu şekilde uçuyor hala. Tekrar açacağım videomu. Geldi yine geldi. Hadi kızım be. Hadi kızım. Allahu Ekber. Yok. İnmedi, gidiyor. Nerede? Çok zor görüyorum ben de şu an. Evet şurada. Ne yaptı? Ha, orada, ışığın orada dostlar. Şu tarafa doğru gitti şimdi. Orada bir oyun yaptı. Düşecek, bir yere düşecek de. Bakalım nereye düşecek. İnşallah alabileceğim bir yere düşer. Ya inşallah yerine iner. Yerine inmezse de inşallah alabileceğim bir yere düşer de sıkıntı olmaz. Bunlar da perişan oldu. Allah Allah. Hadi kızım be, neredesin? Şimdi bunlar da iyice afalladı dostlar. Pırıltı versem bunları da kaybedebilirim. O yüzden fazla pırıltı da vermek istemiyorum. Dostlarım tam umudu kestim. Yine geldi, bir kendini gösterdi, oyun yaptı gitti. Allah'ım ya Rabbim, kuşlar dışarıda, birazdan kapatacağım diye düşünürken yine geldi. Yine bekliyorum dostlar ama bakalım ne yapacak. Ya o arkaya bir yere düşse yine alırım. Oralardan alırım. Neyse yine durduruyorum, devam edeceğim dostlarım. Dostlarım çakmaklı yavru bir on dakikadır yok. Yani gözden kayboldu. Muhtemelen bir yere düştü. Yani şarjım da yüzde iki. Telefon her an kapanabilir. Ben şimdi biraz daha bekleyeceğim. Bu kuşları da kapatıp baktım gelmezse gidip sabah erken geleceğim dostlarım. Ee, kuşumuz geldiğinde veya sabah erken geldiğimde burada olursa videonun sonuna ekleyeceğim dostlar. on dakikadır yok. Hava böyle kapkaranlık oldu.
Kuş yok. İnşallah martıya, kediye bir şeye yem olmaz. Dediğim gibi şarjım da bitiyor. Videomu bu şekilde kapatayım. Ee, sabah falan geldiğimde videonun sonuna ekleyeceğim dediğim gibi. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Her şey gönlünüzce olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun dostlarım. Bakın burada ne var bakın dostlar. Lan. Lan dün gece neler yaşattın sen bize ha? Dostlarım gelmiş kümesin altında oğlum. Orada durulur mu lan? Bari şu yüksekte falan dursaydın. Orada kedi medi her şey alır seni. Dostlarım kuşumuz çok şükür sağ salim. Güneş gözlüğüm de şuraya düşmüş neyse. Ee, sıkıntı yok. Onu şimdi içeri alacağım, yemleyeceğim. Durum bu şekilde dostlar. Evet dostlar, çakmaklı dişi yavrumuzu şöyle bıraktım. Ee, yemini yiyor. Sağlığı iyi durumda. Bakın böyle. Gayet iyi durumda. Ee, bunu büyük ihtimalle ekeliğe bırakacağım artık dostlar. Ee, uçumunu keseceğiz artık. Çünkü çok fazla uçurduğum kuş var. Ayrı ayrı artık vakit yettiremiyorum. Birçoğunu ekeliğe bırakacağım. Yeni başlayan yavrulara yoğunlaşacağım dostlar. Bakın Arap yavrumuz da burada. Erkek, Arap erkek barutumuz. Böyle bir hafif halsizliği var. Bakın kursak bölgesinde de yara vardı onun. Büyük ihtimalle atmaca vurmuş. Bakın şişliği duruyor tüyündeki. O da e, inşallah iyileşecek. Aslında onu da ekeliğe bırakmam lazım ama biraz daha görmek istiyorum. Çünkü çok güzel hareketleri ve şeyleri var. Oyunları. Bakın çakmaklı yavrumuz da burada. Tekrar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun dostlarım.